Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize kolay gelsin. Bugün elimize gelen kasa Optiplex 7010 Dell. Kasanın sorununu hemen anlatayım. Ben çözümünü ürettim. Hemen acilen götürmem gerekiyor. Size de belki bilgi olur diye paylaşıyorum. Elektriğe takılıyken şu görmüş olduğunuz power ışığı sürekli yanıp yanıp sönüyordu. Sistem arıza vermesinin sebebi tamamıyla güç kaynağıyla alakalı. Güç kaynağı burada. Şimdi acil olduğu için bunun tamiratına bakamayacağım. Daha sonradan buna bakacağım. Eğer gerekirse değiştireceğiz tekrardan. Ayrıca farklı bir güç kaynağı taktık. Şu anda görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Görüntümüz de geliyor. Bilgisayar açılıyor. Herhangi bir sorun yok. Tekrar söylüyorum. Burası yanıp yanıp sönüyor. Power düğmesinin ışığı yanıp yanıp sönüyorsa power supply'inizi değiştirmenizde fayda olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.